Eşeğe binmiş olan İsa aleyhisselamdır ve deveye binmiş olan Muhammed aleyhisselamdır. Acaba Tevrat'taki bu konuyu inkar mı ediyorsunuz?
Hayır, inkar etmiyorum.
Peygamberliği ve kitabı konusundaki inancınız nedir?
Ben İsa aleyhisselamın nübüvvetine, kitabına, müjde verdiğine ve havarilerin de kabul ettiğine inanıyorum. Böyle bir müjdeyi inkar eden ve Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini inkar eden herkesten, her inançtan ve her akımdan kendimi beri görür, uzak dururum.
Her hükmün iki adil şahide ihtiyacı yok mu peki?
Öyledir.
Öyleyse Hristiyanlığın kabul ettiği ve kendi dininden olmayanlardan iki adil şahit göster bana.
Söyle bakayım, senin açından adil şahit kimdir? Acaba İsa Mesih Aleyhisselam yanında makam ve mevkisi olan bir adamın sözlerini delil olarak kabul eder ve böyle bir şahsı adil şahit olarak görür müsün?
Bu adil şahıs kimdir?
Mesela Yuhanna'nın adını söyleyeceğimi farz et.
Yuhanna değil mi? Mesih yanında en çok sevilen şahsın adını veriyorsun.
Şu söz Yuhanna'nın değil mi? Mesih Arap bir adamın dini konusunda beni aydınlattı ve kendisinden sonra geleceği müjdesini verdi. Bu haberi havarilere ulaştırdım ve onlar da ona ehli beytine ve yerine geçecek imamlara selam ve tahiyyat gönderdiler.
Evet, Yuhanna Hazreti İsa Mesih'ten bir adamın peygamberliğini müjdelemiş. Ve hatta onun ehli beyti ve vasisi hakkında da müjde vermiş.
Pekala, öyleyse başka ne bekliyorsun?
Eğer bana İncil'den bir delil getirirsen asla inkar edemem.
Yuhanna'dan aktardığım konu İncil'den değil miydi? Belki de İncil'i okumadığımı ve tesadüf eseri başkalarından duyduğumu sanıyorsun. Şimdi müsaade et de ben bir soru sorayım. Siz niçin İsa'yı, bundan Allah'a sığınırız, Allah'ın oğlu olarak görüyor ve onu Rablık makamına çıkarıyorsunuz?
Ölüleri dirilten herkes Allah'tır ve ibadet edilmeye layıktır.
Yese de aynı işleri yapıyordu. Su üstünde yürüyor, ölüleri diriltiyor, körleri ve cüzzam hastasını iyileştiriyordu. Ama ümmeti onu ne Allah'ın oğlu olarak gördü ne de ona ibadet etti.